60 yaşın üzerindeyseniz ve sürüş, his veya yakınlık kaybediyorsanız, bu sadece yaş değil ve sizin suçunuz değil, daha az enerjiyle, donuk hislerle veya yakınlığa olan ilginin azalmasıyla uyanmak sinir bozucu, hatta endişe verici olabilir. Ve çoğu insan bunu yaşlanmaya bağlasa da genellikle daha derin, daha tehlikeli bir neden vardır. Penisindeki küçük, tıkalı kan damarları sessizce dolaşımı engelliyor olabilir. En hassas dokularınızı işlev görmek için ihtiyaç duydukları oksijen ve besinlerden mahrum bırakıyor olabilir. Bu sadece bir yatak odası sorunu değil. Bu bir dolaşım krizi ve haplar bunu düzeltemez. Mavi hap gibi ilaçlar geçici performans artışları sağlar, ancak temel nedeni tedavi etmek için hiçbir şey yapmazlar. Kısıtlı kan akışı. Ancak iyi haberler var. Doğa daha iyi bir çözüm sunuyor. Daha güvenli, uzun ömürlü ve vücudunuzla birlikte çalışan bir çözüm. Ben Dr. James, 30 yıldan fazla süredir erkek sağlığı uzmanım. 10 yıllar boyunca binlerce erkeğin sonsuza dek kaybettiklerini düşündükleri özgüveni, canlılığı ve bağlantıyı yeniden kazanmalarına yardımcı oldum. Hilelerle değil, kısa vadeli çözümlerle değil. Ancak vücudun zaten nasıl yapacağını bildiğini geri kazandırarak, ona doğru araçları verdiğinizde, doğal olarak kan damarlarını açan, testosteronu artıran, dolaşımı iyileştiren, hassasiyeti ve arzuyu geri kazandıran 4 zamanla test edilmiş bitkiden bahsedelim. Bu bitkiler sadece semptomları ele almaz, düşüşün temel nedenlerini hedef alır, böylece içten dışa tekrar kendiniz gibi hissedebilirsiniz. Bitki, GABA 1, ginseng, kan akışı ve erkek canlılığı için ateşleme anahtarı. Temelden başlayalım. Kan akışı. Erkek kökü olarak bilinen Panax ginseng, Doğu tıbbında 2000 yıldan uzun süredir erkek canlılığını geri kazandırmak için kullanılmaktadır. Bunu şu şekilde yapar. Pelvik bölgenizdeki küçük kılcal damarlar dahil olmak üzere kan damarlarını gevşeterek ve genişleterek, doğal olarak dolaşımı artıran nitrik oksit üretimini uyararak, dayanıklılığı, enerjiyi ve arzuyu iyileştirerek, yaşlı erkekler için ginseng, yaşlanan damarlarda biriken trafik sıkışıklığını giderir. Kan düzgün bir şekilde dolaşamadığında dokular işlevini kaybetmeye başlar. Zihniniz hala istekli olsa bile. Hastalarımdan biri olan 68 yaşındaki Walter, 40 yıllık evliliğin ardından eşinden kopukluk hissederek geldi. 3 hafta Kore kırmızı ginseng, günde 600 miligram kullandım ve sanki tekrar uyanmışım gibi hissediyorum. Zihinsel, duygusal ve samimi olarak, dedi. Ginseng sadece performansı artırmakla kalmaz. Varlığı, sıcaklığı ve berraklığı canlandırır. Ancak tüm ginsengler eşit yaratılmamıştır. %5 ginsenosidlere göre standartize edilmiş Kore kırmızı Panax ginsengi arayın.
Bitki, Nagal 2, Horny Goat Weed, garip bir isimle dolaşımın sırrı ismi kahkahalara yol açıyor. Ancak bu bitki, Epimedium, ciddi bir çözüm. Aktif bileşiği ikarin, güçlü bir şey yapıyor. ED ilaçlarının hedef aldığı aynı enzim olan PDE5'i engelliyor. Bu, pelvik bölgeye kan akışının doğal ve nazikçe artmasıyla sonuçlanıyor. Ayrıca testosteronu artırıyor ve arzuyu öldüren stres hormonu olan kortizolü düşürüyor. Emekli bir inşaatçı olan 72 yaşındaki Glenn bana şunları söyledi. Bu performansla ilgili değil, sadece karıma tekrar yakın hissetmek istiyorum. Horny Goat Weed'i %10 ikarin ile 30 gün kullandıktan sonra şunları söyledi. Sanki ışıklar geri geldi. Bu bitki kademeli olarak ama anlamlı bir şekilde etki eder. Daha iyi sabah tepkisi, geri kazanılmış his, yenilenmiş bağlantı. En az %10 ikarine göre standartlaştırılmış, günlük 250 ila 500 miligram alın. Bitki Adagola 3, Ginkgo biloba, unutulmuş akış güçlendirici. Çoğu erkek Ginkgo biloba'yı bir hafıza güçlendirici olarak bilir. Bilmedikleri şey nedir? Ginkgo aynı zamanda bir mikrosirkülasyon güç merkezidir. Pelvisinizdekiler de dahil olmak üzere en küçük damarlara kan akışı için gereklidir. Yaşlandıkça bu hassas yollar sertleşir ve küçülür. Ginkgo, doğal bir kan inceltici olarak etki eder, oksijen iletimini iyileştirir, yaşlanan atardamarlardaki iltihabı azaltır. Hem beyin hem de pelvik dolaşımı iyileştirir. 70 yaşında bir hasta şöyle dedi: Uyuşmuş hissediyorum, fiziksel ve duygusal olarak. 6 hafta ginkgo kullandıktan sonra günde 2 kez 120 miligram. Geri geldi ve şöyle dedi: Tekrar hissedebiliyorum. Sadece vücudumda değil, kalbimde. Kan tekrar serbestçe akmaya başladığında sadece daha güçlü hissetmiyorsunuz, daha canlı hissediyorsunuz ve derin, bağlantılı yakınlık kurma yeteneğiniz artıyor. Bitki numara 4, Tribulus terrestris, hormon yenileyici testosteron genellikle yanlış anlaşılıyor. Gelişmek için yüksek T'ye ihtiyacınız yok. Dengeli, istikrarlı üretime ihtiyacınız var. Çoğu yaşlanan vücudun verimli bir şekilde yapmayı bıraktığı bir şey. Tribulus terrestris şu şekilde yardımcı olur. Vücudunuza doğal olarak testosteron üretmesini söyleyen luteinize edici hormonu, LH, uyarma pelvik bölgedeki dolaşımı güçlendiren damar tonusunu iyileştirme ruh halini, özgüveni, libidoyu ve fiziksel dayanıklılığı artırma, yeni bir ilişkiye başlayan dul bir adam olan 74 yaşındaki Richard bana şunları söyledi. Bir daha asla o kıvılcımı hissedeceğimi düşünmemiştim. Tribulus'u 6 hafta kullandıktan sonra günde 500 miligram, %45 saponinle standartize edilmiş, geri döndüğünde şunları söyledi. Sanki tamamen buradayım, her şeyim. Bu bitki bir uyarıcı değil, bir işaret. Vücudunuza şunu söylüyor. Hala güçlüsün, hala yeteneklisin, hala bir adam.
Gerçek güç kombinasyondadır. Bu otların her biri benzersiz bir rol oynar. Ginseng dolaşımı ateşler, azgın keçi otu kanın akmasını sağlar, ginkgo en küçük kanalları temizler, tribulus hormonal sinyalleri geri yükler. Birlikte sinerjik bir etki yaratırlar. Sadece işlevi değil, aynı zamanda benlik duygunuzu da canlandırırlar. Bunlar hızlı çözümler değildir, abartılı da değildirler. Vücudunuzun doğal ritmini geri kazandıran araçlardır. Bir zamanlar ve stres aşınmıştır, ancak silinmemiştir. Bitmedi. Daha yeni başlıyorsunuz. Buraya kadar okuduysanız zaten biliyorsunuzdur. Hikayeniz bitmedi. En iyi günleriniz geride kalmadı. Hatırladığınız adam, kendine güvenen, bağlı, canlılık dolu, hala içinizde. Sadece vücudunuzu şu anda ihtiyaç duyduğu şekilde desteklemeniz gerekiyor. Bu dört bitki ileriye giden bir yol sunuyor. Bilim tarafından destekleniyor. Doğada kök salmış benim gibi doktorlar tarafından güveniliyor. Binlerce erkek tarafından enerjilerini, bağlantılarını ve özgüvenlerini geri kazanmak için kullanılıyor. Tek bir adımla başlayabilir. Tek bir bitki, tek bir şişe, tek bir umut anı. Ancak zamanla bu küçük karar her şeyi değiştirebilir. Bu mesaj size hitap ettiyse yorumlara "bitmedim" yazın. Abone olun ve daha fazla doğal sağlık içgörüsünü asla kaçırmamak için zile dokunun. Bunu, yaşın bir son olmadığını, yeni bir başlangıç olduğunu duyması gereken biriyle paylaşın.